Çocuğum benimle eskisi kadar konuşmuyor. Vaktinin çoğunu odasında geçiriyor. Telefonu tüm hayatı oldu. Laf söz dinlemiyor. İstediği olmadığında ağlama krizlerine giriyor. Uzayıp giden birçok cümle. Bunun gibi çocuklarımızdan yakınıyor ve böyle durumlarda çocuğumuzla nasıl iletişim kuracağımızı bilmiyorsak bu video tam size göre. Aile üyelerinin birbirlerine sözel veya sözel olmayan yollarla verdiği mesajlar aile içi iletişimi oluşturur. Aile içinde etkili bir iletişimin olması aile üyelerinin birbirlerine duygu ve düşüncelerini açık bir şekilde ifade etmelerini ve anlamalarından geçer. Etkili iletişimin olduğu ailelerde yardımlaşma, paylaşma ve işbirliği oldukça yüksektir. Eğer aile içerisinde iyi bir iletişime sahipseniz aile bireylerinin hem psikolojik iyi oluşu artacaktır hem de bu psikoloji iyi oluşu yüksek bireyler kendisine ve ailesine karşı pozitif bir tutuma sahip olacaklardır. Bu sebeple olumlu aile atmosferi ev içerisinde oluşmuş olacak ve bu herkese fayda sağlayacaktır. Bunlar çarkın dişlileri gibi uyum içerisinde dönmesi gereken şeylerdir. Çünkü siz bir ailesiniz ve bu çarkın dişlisi hepinizin birlikte hareket etmesine bağlı. Peki iyi olmayan iletişim şekilleri nelerdir? Kusur bulmak, suçlamak, emir vermek, yargılamak ya da ben anne babayım şeklinde otoriter bir tutum sergilemek. Bunlar yapıcı iletişim değildir. Bireyin duygu ve düşüncelerini tahmin etmeye çalışma, sözünü kesme ya da tamamlama bunlar iletişim değildir. Dikkatini vermemek, alaycı imalarda bulunmak, uygunsuz jest ve mimikler kullanmak iletişimi olumsuz etkilemektedir. Çocuğun duygu ve düşüncelerini kestirip atma, konuyu değiştirme, çıkarsamada bulunma etkili iletişim değildir. Tüm hatalar tekrar ettiğinde bireyler arasındaki sağlıklı iletişim kanalı yok olmaktadır. Bu da beraberinde iletişimden kaçınmayı ve yanlış anlaşılmaları ve çatışmaları getirmektedir. Hadi gelin destek vermek amacıyla çocuğumuza sunduğumuz ancak olumsuz etkileri olan birkaç şeye değinelim. Mesela nasihat etmek. Ben senin yaşındayken şimdiki aklım olsa, böyle başlayıp giden cümleler, nasihatler görünürde senin iyiliğin için anlatıyorum mesajı verirken alt mesaj olarak bu senin düşünebileceğine inanmıyorum. Anlatmazsam akıl edemezsin mesajı veriyor olabilir. Bunda ne var ki, üzülecek bir şey yok gibi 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 söylemler onu anlamadığımızı düşündürür. Aynı zamanda hissettiklerinin yersiz ve yanlış olduğunu düşünerek duygularıyla ilgili utanç, kaygı gibi hisler yaşamasına ve bu olumsuz duygularla sağlıklı bir şekilde baş edememesine sebep olabilir. Burada çocuğa söyleyeceğimiz birkaç empatik cümle kendini anlaşılmış ve önemsenmiş hissettirecektir. Zaten çocuk duygularını paylaştığında bizden beklediği çözüm önerisi sunmamız değil, Onu anlamamız, hissettiklerine saygı duymamızdır. Bu sebeple çözüm önerileri sunmak da çocuğunuzla aranızdaki iletişimi olumsuz etkileyecek bir unsur olabilir. Onu tam olarak anladığımızı ifade etmeden önce çözüm önerileri sunmak kendini anlaşılmamış ve değersiz hissettirecek. Aynı zamanda sen bu problemi tek başına çözemeyebilirsin, benim yardımıma ihtiyacın var mesajı vererek hem çocuğu iletişimin edilgen tarafı yapacak hem de çocuğunuzun problem çözme becerilerini köreltmiş olacaksınız. Peki aile içinde etkili bir iletişim kurmak için ne yapmak gerekir? Etkili bir iletişim kurmanın temelinde aile üyelerinin birbirlerine yeterince zaman ayırması ve iletişimin sıklığının artması vardır. İsteklerimizi, beklentilerimizi, duygularımızı ve düşüncelerimizi doğrudan, açık, anlaşılır bir şekilde ifade etmeliyiz. Çocuğumuzla konuşurken yaşını ve olgunluk düzeyini göz önünde bulundurarak onun anlayabileceği bir dil kullanmalıyız. Aile içi iletişimin sağlıklı yürütülebilmesi için ebeveynlerin beraber hareket etmesi ve tutarlı davranışlar sergilemesi de bu konuda çok önemli bir noktadır. Çocuğun yanında bir ebeveynin evet dediğine diğeri hayır dememeli. Bu tür fikir ayrılıkları yaşandığında ebeveynler durumu kendi aralarında değerlendirip alınan ortak karar çerçevesinde çocuğa bildirmelidirler. Aile bireyleri gerektiğinde birbirlerine özgürlük alanı tanıyabilmeli. Bireyler aileden bağımsız aktivitelere katılabilmeli. Çocukların aileden bağımsız aktivasyon istekleri olduğunda bunlar değerlendirilmeli ve çocuğun gelişim dönemine uygun olmasına ve güvenli ortamın sağlanmasına bakılarak karar verilebilmeli. Bu aktivitelerin yalnızca eğitsel bir amacının olmasına gerek yoktur. Çocuğun mutlu olması da aktiviteye katılması için yeterli bir sebeptir. Aile içi ilişkilerde yetişkin olan bizlerin benimsemiş olduğu ebeveynlik tutumları iletişimin en belirleyici unsurlarındandır. Anne baba oluşumuzun ilk yıllarını hatırlayalım. Çocuklarımızın ilk emeklediği, ardından yürüdüğü, ilk kez ayakkabı giydiği yılları hatırlayalım. Ayakkabı giymeyi nasıl öğrendi o çocuk? Siz ona bu öğrenme sürecinde nasıl katkı sundunuz? Otoriter, cezalandırıcı bir tutum benimsemiş bir ebeveyn ayakkabısını bağlamasını ister. Bağlayamadığında ya da bağlanma şekli istediği gibi olmadığında çocuğa kızar, çocuğu eleştirir. Yapılan araştırmalar bu tutumla yetiştirilmiş çocukların kendilerine güvenmediklerini ortaya koymaktadır. Baskıcı bir tutumla karşılaşan çocuk aşırı hassas, başkasının etkisinde kalan, girişimci olmayan, pasif özellikler gösterebilir. Aşırı koruyucu bir ebeveyn ise çocuğun yerine ayakkabıyı bağlar. Kendi bağlayabilecekken ayakkabıları bağlanan bir çocuğun kas gelişimi ve motor becerileri geri kalır. Aynı zamanda kendi yerine birilerinin onun işlerini halletmesi, özelliğini kaybetmesine, bağımlı bir kişilik geliştirmesine sebep olur. Bu da çocuk yetişkin olduğunda yaşamı için oldukça zorlayıcı olabilir. Bir de kayıtsız kalan ebeveynler var. Çocuğun ayakkabısını bağlayıp bağlayamadığıyla ilgilenmez bu ebeveynler. Çocuk ayakkabısını yapabildiği kadar bağlamaya çalışır.
Önemsenmediğini, dışlandığını, ilgisiz kaldığını düşünen çocukta öfke ve saldırganlık tepkileri gelişebilir. Demokratik bir ebeveyn ise çocuğun ayakkabısının bir tekini kendisi bağlayarak nasıl ayakkabı bağlanacağını göstermiş olur. Ve ayakkabının diğer tekini çocuğun bağlaması için çocuğu cesaretlendirir ve destekler. Bu tutumu benimseyen anne, baba çocuğun temel ihtiyaçlarının karşılanmasının yanı sıra çocuğuna sevgi de göstermektedir. Bu tutumu benimseyen ailelerde çocuğa eşit koşullar sağlanmakta. Karar alırken çocuğun da fikri alınmaktadır. Çocuğun yaşına göre sorumluluk verilmektedir. Aile çocuğun yeteneklerini açığa çıkarmasına fırsat tanımaktadır. Demokratik ailenin katı kuralları yoktur. Aile bazı sınırlar koyar ve prensipler geliştirir. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın başarılarını ödüllendirdiğimiz, başarısızlıklarını cezalandırmadığımız, rahat, bağımsız, kendisini ifade edebilen, girişimci, sorumluluk alabilen ve özgüvenle ayakları üzerine basan çocuklar yetiştirebilmeniz dileğiyle. Sevgiyle kalın.